Arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir N S e, e, o Çanakkaleli Oyuncular kanalından yeni bir mobil oyunla karşınızdayım. Bundan önceki videom Clash of Clans'tı. Bu bölümde sizinle N S S oynayacağım. Ben e, bu oyunu hileli indirdim A P K üzerinden. E, ben oyunda Barcelona'dayım ama geçen sene daha iyiydim. Avrupa Ligi kazandım. Süper Ligi kazandım. Bir de e, UEFA Avrupa Ligi'ni kazandım. Şampiyonlar Ligi'ni değil. Gol attım bu arada. Ee, Avrupa Ligi'ni, Ligi ve e, Ziraat Türkiye Kupası'nı kazandım. Bu oyun e, bu oyun e, Play Store'da ücretsiz. A P K'da da ücretsiz her zamanki gibi. Bu maç Allah yanlış tuşa bastım. Arkadaşlar bir dakika dursanız. Arkadaşlar e, bir hata oldu. Yanlışlıkla bir tuşa bastım. O yüzden maçta çıktı. Yeni bir yeniden o maça girebiliyoruz çıkınca. Bununla ilgili ben sizinle noktaları paylaşacağım bir bölüm olarak. Hemen bu bölümü çektikten biraz sonra olabilir mesela. Ee, yani çoğu bug olduğu için çok rahat, çoğu ya güncelleme yaptığınızda şey oluyor, bug'lar giderilebilir ama N S S'de ben öyle çok şey görmedim yani. Bug'ların gidermesi bilerek yapılmış gibi. Zaten oyunu eğlenceli kılan da zaten o. Allah, ne yaptım. Neyse. Ee, size son olarak söyleyebileceğim bir, e, yani ben pazartesi günüyüm. Okulun ilk okullar açıldı. Okulların açıldığı gün deli gibi video çek, yani mobil oyun çekiyorum şu anda yani. Denemelerim oldu. Clash of Clans'a e, videosunu yük, e, şey yükledim. Clash of Clans videosunu yükledim. Şu anda videoyu çekerken kanalımda olacak. Bir on beş dakika, on beş yirmi dakika. Hemen e, videoları sıra sıra çektiğim için aynı ses gelebilir. <clears throat> Sesim ve ben bu arada hastayım. Ve şimdi oyundaki en güzel şeylerden birisi. Ve bunları yapmanız gerekiyor, yoksa çok rahat oynayamıyorsunuz. Yer var, yeteneklerinizi geliştirebiliyorsunuz, arttırabiliyorsunuz. Ee, bunlara haftalarca şey yapmadığınız zaman, antrenman yapmadığınız zaman düşüyor, yükseliyor. Ondan sonra ne bileyim, bunlar çok işinize yarıyor mesela. Ee, bu gidişte hem yetenek sürüyor. Ee, ben linkini paylaşamayacağım. Ee, bir sorun nedeniyle. Ee, yükledemiyorum.
Burada içecekler var. Bu içeceklerden istediğiniz kadar. Benim yüklediğim yer e, top, Toprak abi, Toprak abinin e, şeyinden yükledim. To, Android Oyun Club Top, Toprak Koç'tan indirdim ben. Siz de indirebilirsiniz. E, bir, herhangi bir virüs yok. Telefonunuzu yavaşlatan bir virüs gelmiyor yani. Toprak Oyun Club yani bildiğim. Ondan sonra size şöyle bir şey diyelim. Bununla başka e, A P K'lar var, ne bileyim. İşte bunda istediğin takımda başlayamıyorsun. İlla Kirby'de başlaman lazım ama İngiliz e, illa İngiliz İngiliz, İngiliz milli takımda oynayabiliyorsun. Yani İngilizsin sen bu oyunda. Size oyunla alakalı bir şey diyemeyeceğim. Yani bu oyun çok... Şimdi bu oyunu hiç beğenemeyebilirsin. Çok beğenebilirsin. Yani bu oyunun ortası yok. Ya çok beğeneceksin ya az. Yani çok sevmiyor ya ne bileyim orta falan diyenler kes, kesinlikle kesinlikle beğenmeyenlerdir, onu söyleyeyim yani bu oyunu. Bu oyun çok uzun zamandır var yani, ne bileyim Subway Surf'ten düşün, Subway Surf'ten önce önce ondan sonra hemen sonra olabilir. Arkadaşlar yüzde iki şarjım kalmış. Ee, bugünlük bu video bu videomuzun sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olmayı, bu video e, e, like likelamayı ve bu videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. İyi günler. Derslerinize iyi çalışın.